Akçay İda Kültür ve Sanat Şenliği Atatürk Anıtı'na çelenk sunumu ve sonrasında günün anlam ve önemini belirten konuşmalar yapılarak başladı. Festivale katılan CHP'nin kurmayları Genel Başkan Yardımcısı Haluk Koç, Grup Başkan Vekili Muharrem İnce, Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Günaydın, Genel Başkan Yardımcısı Şafak Pavey ve Grup Başkan Vekili Akif Hamza Çebi de kürsüye gelerek Belediye Başkanı Cahit İnceoğlu'ndan sonra konuşmalar yaptı. Konuşmalardan sonra İzmir Karşıyaka Belediye Bandosu Cumhuriyet Meydanı'nda mini konser verdi. Yunanistan'ın Midilli Halk Dansları grubuyla Manisa Akhisar Gençler Birliği ise dans şovlarıyla izleyenleri etkiledi.
Αγαπώ κι όλο τον κόσμο καλέ, γιατί βρίσκεσαι μαζί.